Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Ortak derdimiz için hep birlikte burada bu salondayız. Buca'mızda yaşayan diyabet hastası çocuklarımızın yaşamını kolaylaştırmak için hayata geçirdiğimiz diyabet sensörü destek programımızın şimdi dağıtım aşamasına geldik. Fiziki yatırımlar elbette önemlidir. Fakat gönüllere yapılan yatırımlar ve gönüllere yapılan dokunuşlar hepsinden çok daha kıymetli ve çok daha anlamlı. Çocuklarımızın hayatını az da olsa kolaylaştırabiliyorsak, ailelerimizin az da olsa yüzünü güldürebiliyorsak ne mutlu bizlere. Hizmetlerimizle vatandaşlarımızın kalplerine dokunmaya her daim devam edeceğiz. Seçim döneminde bir ailemizin gelerek bu sensörün hayatlarında ne kadar kıymetli ve kolaylaştırıcı olacağını bana anlatmışlardı. Fakat maliyet sebebiyle alamadıklarını da iletmişlerdi. Bu programı göreve geldikten sonra gerçekleştireceğimizin hem sözünü hem de ihtiyacı olduğunu hissettik ve bugün bunu da burada gerçekleştirmenin ayrı bir mutluluğunu, onurunu, gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de diyabet hastası çocuklarımızın sorunlarını dile getirmiş ve merkezi iktidar tarafından yıllardır görmezden gelen bu konuyu Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin sahip çıkmasını istemişti. Biz göreve gelir gelmez bu konuda yapabileceklerimizi inceledik. Ardından da projemizi hızla yaşama geçirdik. Bu program sayesinde aldığımız olumlu geri dönüşler de bizlere güç veriyor ve çalışmalarımızdaki moral motivasyonumuzu artırıyor. Tüm çocuklarımıza sağlıklı günler diliyorum. Siz değerli ailelerimizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Buca Belediyesi olarak ne zaman isterseniz her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun. Şöyle vereyim size de. Hadi bakalım. Şifa olsun inşallah. Güzel kız. İşte. Şöyle yapalım. Rica ederim. Şifa olsun inşallah. Rica ederim.
Hakikaten çok önemli bu sensörlerin karşılanması. Yedi yirmi dört hastanın şekerini grafik halinde görüyoruz. Bir grafide şeker düzeyini saat saat bize gösterdiği için tedavide o kadar ciddi kolaylık sağlıyor ki gerçekten bizim de elimizi çok hafifletiyor. Belediye Başkanımız Görkem Bey'e burada teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ben bir endokrin hekimi olarak.
Görkem Bey'le iki bin yirmi bir yılında da böyle bir çalışma yaptık. Hastanede diyabet biriminde desteğe ihtiyacımız vardı ve Görkem Bey'i aradık. Tabii o zaman başkan değildi. Yani bu hassasiyeti çok önceki dönemlere dayanıyor. Kendisine teşekkür etmek istiyorum.
He?
İkinci
Ah, devletin yapamadığınızı siz yaptınız.
He?
Beyza Taşkesen,
Allah bin kere razı olsun.
Hepimizden. Hepimizden.
Sıla Çelebi,
Maşallah çok tatlılar.
Yağız Orhan Kalya,
Vallahi harikasınız ya. Yani vallahi ne kadar gurur duysak azdır yani.
Eyvallah, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Var mı istediğiniz
Sağ olun. Ne demek?
Bahar Çelik,
arzunuz?
Ya, ya, sağ olun her zaman.
Geçiyoruz. Görüşürüz.
Meryem Asel Akdeniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Rica ederim. Gel. Hadi gel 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 gel. Hadi gel. Gelin böyle. Öpme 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 öpme. <laughs> Gel canım benim gel. Gel.
Sağlık İşleri Müdürümüz Sayın Hülya Demir'e teşekkürlerimizi
Rica ederim.
sunuyoruz.
Rica ederim.
Benim oğlum Ali üç yıllık e, tip bir diyabet hastası ve e, günde on ile on iki kez e, parmaklarını delmek zorunda kalıyoruz. E, şeker sadece e, yedikleriyle değil, işte duygusal olarak büyüme hormonuyla, sinirlenmesiyle beraber bile yükselebilen ya da düşebilen e, bir hastalık. E, eğer biz bu sensör olmasa e, hayatımızı çok zor devam ettirebiliyoruz. Çünkü bu bize ekmek gibi, su gibi çok çok gerekli bir e, alet. Eğer benim oğlum bunu takınca günde on ya da on iki kez parmakların delinmesi geçecek. En önemlisi parmak uçları acımayacak. Benim oğlum üçüncü sınıf ve ben sürekli okulda beklemek zorunda kalıyorum onu. Bu sensörle bir nebze olsun en azından evden onu kontrol edebileceğim. Düşüklükte ya da yükseklikte gidip müdahale olabileceğim. Biz her yerden, sosyal medyadan, medyadan olsun, başka mecralardan olsun sesimizi duyurmaya çalıştık. Ama bizim sesimizi devlet duymadı. Görkem Başkanımıza emeklerinden dolayı, bize verdiği bu imkandan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki var.
Kızım bir buçuk yıldır şeker hastası, tip bir diyabet. Günde en az on on beş defa aralığında ölçüm yapıyoruz. Çok küçük olduğu için parmaklarını sürekli delmek zorunda kalıyoruz ve parmaklar artık güneşte özellikle baktığımızda kararmaya başlıyor. Tabii bu içimizi de acıtıyor. Bu projeyle beraber yani bu işin kolaylaşacağını gerçekten inanıyoruz. Çünkü en az da o kanı almayacağız. Bu sensörle uzaktan kontrol yapabileceğiz. Bundan dolayı çok teşekkür ederiz. Böyle bir proje keşke birçok yerde de yaygın olsa. Buca Belediyesi Başkanı Görkem Bey'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir proje başlattığı için.
Öncelikle çok çok teşekkür ediyorum yani. Hani çocuğum adına da kendim adına da biz bu diyabetle üç yaşından bu yana mücadele ediyoruz mesela. Bizim için okulda çok zor oluyordu mesela. Bazı yerlere gittiğimiz zaman çok zor oluyordu. Çocuk kendinde bir eksiklik görüyordu. Bazen yaptırmak istemiyordu. Bir tükenmişlik hissediyordu. Hani zorlanıyorduk. Gece uykuda mesela ölçtüğüm zaman istemiyordu, ağlıyordu. Yani dediğim gibi hep bir tükenmişlik oluyordu zaman zaman. O yüzden çok memnunuz, çok teşekkür ediyoruz.